Rarlı dosyayı çıkardığınız zaman iki adet klasör olacak. Steam için bunu, Xbox Gamepass için de bu klasördeki dosyayı kuruyorsunuz. Klasöre girdikten sonra kurulum dosyasını açıyoruz. Daha sonra Xbox'ımızı, Xbox Game Pass'i açıp oyunun ekranına gelip ya da buradan yönet diyoruz. Dosyalar diyoruz. Göz at diyoruz. Xbox Content Road doksan altı alt tire data klasörüne geliyoruz. Burayı kopyalıyoruz adres satırını. Daha sonra ileri dedikten sonra buraya yapıştırıyoruz. Bakın, son üç kısmı bu şekilde olması. Sizde C'dedir, D'dedir, farklı bir disktedir. Yani oyunu Xbox Game Pass'te nereye kurduysanız o klasörü göstermeniz lazım bu şekilde. Yani data klasörünü göstermeniz gerekiyor. İleri kur dedikten sonra kurulum bu kadar. Hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Türkçe yamamız oldu. Steam ve kaçak kullanan arkadaşlar için gösteriyorum. Steam klasörüne giriyoruz. Kurulum dosyasını çalıştırıyoruz. Daha sonra Steam'e gelip buraya tıkladıktan sonra yönet, yerel dosyaları göz at dedikten sonra böyle bir ekran geliyor. Buradan yine Road doksan altı alt data klasörünü, klasörünü seçip bu adres satırını kopyalıyoruz. Zaten otomatik kurulacak standart bir şekilde ama sizde farklı olabilir. Bakın sonu bu şekilde olacak. Sizde dediğim gibi C'de, D'de farklı bir yerde olabilir. Yani Road doksan altı alt tire data klasörünü göstereceksiniz. İleri dedikten sonra kurulum bitmesini bekliyoruz. Kurulumdan sonra oyunu deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi oyun Türkçe. Eğer sorunuz varsa, yani yapamadıysanız beni oku dosyasındaki Discord sunucusundan yardım isteyebilirsiniz.